Bizim zamanımızda bu görev biraz daha rahatladı çünkü e, Cumhurbaşkanımız bizlere çok çok yardım oluyor. Çok da değer verdi köylerimize. Köyümüzde millet konağımız var. E, çocukların e, top sahası var. Okulumuzda tadilat yapıldı. Asfaltımız mükemmel. Ahır seçilerinde e, kışın oturmalarımız olurdu. E, burada akşam komşular toplanırdı. Herkes bir, birkaç kişi bir ahırlarda toplanırdık. Gece on on birlere kadar e, ahırlarda oturmamızı, toplantılarımızı yapardık. E, şükürler olsun şu anda Yakutiye Belediye Başkanımız e, hemen hemen her köyde millet konaklarımızı yaptı. Bunun içerisinde muhtarlık, kahve, bakkal, bu gibi şeyler. Üstte toplantı salonlarımız var. Oturmalarımızı da burada yapacağız. Kahveden çayımızı içeceğiz. Şehirden gelen bir vatandaş veya bir devlet memurunu da burada ağırlama imkanımız olacak. Şu anda her türlü imkanımız olduğu sürece biz neden gidelim ki yani şehre? Ne var şehirde? Dört duvar arasında burada bağlarımız, bahçelerimiz, evlerimiz, e, imkanlarımız e, eskiye nazaran şu on yıldır çok güzel. Bizim dönemimizde bizden sonra oralarda top oynuyorduk, harmanlarda. E, şu anda sağ olsun Yakutiye Belediye Başkanımız her köyde hemen hemen her köyde bitirmek üzere halı sahalarını yaptı. İşte çocuklar akşama kadar buralarda toplarını e, oynuyorlar. Hafta sonları e, dersten sonra halı sahalarına çıkıp rahat bir şekilde, güzel bir şekilde toplarını oynuyorlar. E, belki de bir futbolcu çıkarabileceğiz. Bu da milli takımımıza veya e, Türkiye futboluna bir katkı olabilir.